Tam be şükür yeni yayın açtım. Öbür yayında bir ses gitmiyor, bir şey olmuyor. Direkt böyle yayın açtım ya. Hiç uğraşamam. Hiç uğraşamam, direkt böyle yayın açtım. Aga bu yayına da gelin, bu yayına da gelin. Aga bu yayına da gelin. Aga bu yayına da gelin. Bir dakika şöyle yapayım ki. Çok karanlık gözüküyor ekran. Aga neyse ben kapatıyorum.